Herkese merhaba. Ben geldim. Evet arkadaşlar, yüz on
Bugün Doors oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar ne of üç bir var. Üç kişiye gel.
Ya.
Ama yok oyun böyle kasıyor.
Ya ben buradayım.
Oyun
Evet arkadaşlar, şuna bakın, herkes koşuyor. Yani herkes bana koşuyor. O zaman
şimdi arkadaşlar yine bakın.
arkadaşlar yüzüm havada kalmış.
Yedi A. Oturalım. Beş kişideyiz. Beş yüz yirmi dokuz vardı.
Baksana. Yine şimdi.
Tamam bakayım.
Beş yüz dokuz.
Beş yüz yirmi dokuz, beş yüz yirmi dokuz. Ben bir bir
Şu anda
arkadaşlar ben ben sen de
Hadi gel.
Benim geldim. Arkadaşlar şu anda kaç dakika bir dakika boş veriyoruz. Burada bir tane izleyelim.
Bir şey diyeceğim. Neden beklediğimi sorsana.
Neden?
Ay. Bir şey oldu. O e, internetine yabancı bir bağlantı ve evinde yabancı bir bağlantı.
Beş yüz beş kaçtı?
Beş yüz yirmi. Kodu kaç? Kodu. Kodu yandım.
Genelde sonucunun resimde kullanımı geçtiği veya beklemediği sorun olduğunun bir işaretidir. Yani bu kadar. Ben atar koduymuş. Evet. iki yüz yetmiş yedi geliyor. Neyse hadi geldiniz mi?
Gireyim mi?
Gir, Mehmet gir. Gir. Gir, ben de girdim.
Ben de girdim.
Tamam, kimse çıkmasın şu anda.
Kimse çıkmasın.
Ben çıkamasın.
Video başlattın mı?
Üç topta.
Başlattım videoyu çoktan, kaç dakika oldu?
He doğru.
dört dakikadır bekliyoruz.
Buraları kes.
Kaç T L'niz var?
Bakacağız.
Evet bakın, ay, var bir şey alayım mı?
Oha! Ben Roblox'ta Para ne? Onu bitirdim.
Robux değil ki bu. Çakmak alayım mı?
Her şeyden aldım ben.
Her şey al sen.
Ben dördünü aldım.
Nasıl aldım?
Ben hiçbir alamadım.
Ay ben de aldım.
üç yüz T L'm var.
Onayla ya. Boş ver. Ölmezsek iyidir.
E, hiçbiri gelmedi.
Bana geldi.
Heh geldi.
Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi başladık.
Bende yok.
Keşke süper
seksen dokuz lira kaldı bu arada bende.
Bende yüz doksan dört.
Bende kaç T L kaldı?
Mehmet Ali keşke sen de alsaydın ya.
Bu ne? Görünmüyor.
Oha Mehmet Ali'de ışık açık.
Oha.
Ben, ben de açık değil, şimdi açıldı.
Böyle oluyor.
yüz lira aldım.
Evet arkadaşlar burada Doors'a bak girdik. <laughs> Video konuşmuyoruz bu arada.
Evet.
Ben büyük ihtimal bu kısmını hızlandırırım Mehmet Ali.
Grafikleri full olan söylesin.
Kaçıncı kapı?
Ya Mehmet bana bırak ya.
Dur bakma. Oha kırk lira mı oldu? Çok fazla.
Maymuncu olan var mı?
Benim, benim de var.
Ben iki x.
Gelin burayı açalım burayı.
Ya siz birazcık var mı sizde?
Saat yüz on T L'm var.
Hepsini ben aldım. Ya Mehmet Ali.
Benim yüz liram var.
Ben açtım. O kullandı.
Saat
O zaman bana para gördüğünde bana vereceğim.
Tamam.
Yedinci kapıdayız. Sekiz. Bu bazı bölümler var böyle full karanlık ya. Değil mi? O gün o,
Evet, doksanda mı ne?
Ya ben
o gün o.
Ne buldun?
alacaktım.
Ben bir şey buldum.
Niye açmıyor? Hı.
Aa pil.
Bu ne?
Aa pil aldım şey.
Ben ya vitaminmiş ya içtim.
Aferin Ömür. Aferin.
Ya gözükmüyordu.
Koş koş. Mehmet Ali sen nasıl? Ha vit
Vitamin olduğunu nereden benim resmi gözükmüyordu.
vitamin aldım, hızlı koştu lan.
Pelin kolunu kırmadın değil mi?
Ay maymuncuk aldım.
Pelin kolunu kırmadın değil mi anne?
Hayır. Maymuncuk aldım.
Çok karanlık.
Orada maymuncuk vardı.
Fenerini yak. Fenerini yak.
Bu şeyi kullanmam ben fenerlerle.
Bak ne kadar ışık veriyor.
Neredesiniz?
Zincir'in
Neredesiniz?
Buradayız.
Fener çok komik gözükmüyor mu? Fener tutuyor.
Şu an seksen beş liram var. Harika bana.
Ben hiçbir şey göremiyorum.
<gasps> Hayır pis dedi. Tamam tamam tamam.
Bana kulaklık mı taksam?
Aa burası.
Bir dakika, bir dakika.
Benim Melisa abla. Ben burayı alırım. Kimse almasın burayı.
Ay çok karanlık. Kulak.
Ne var?
Kulak.
Anahtarı alsana.
Aldım. Burada bir şey yok.
Git ana kapıyı açtım. On üçüncü kapı.
Normal.
Neredesiniz?
On üçüncü kapıdayız.
Ben göremiyorum hiç.
O kadar ışık yandı. Nasıl görebilirim?
Hı, geldim.
Bu arada bunlarla alakalı bir şeyler var.
Para para ya.
Nerede? Ver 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 ver.
Ama
Aldın mı?
yaklaşmadım bile, dokunmadım. Aldım. Işıklar yanıp söndü.
Allah.
<gasps> Aa! Ben yatağın altına gireceğim. Gir.
Girdim. Kulaklık alacağım.
Kulaklık alırsan sesin çıkmayabilir oyunda.
Önümden çekil.
Ha bana ne? Bir şey diyeceğim, beni bekleyin. Çıkamadım.
Berin abla burada çekmece var, gel.
Nerede?
Bir dakika bekler misiniz? Bir dakika ben çok gerideyim.
On dördüncü kapı nerede?
Ha.
Bir şey diyeceğim, beni bekleyin. Ben hiçbir şey göremiyorum.
Bak burada. Gel.
Ben çok geride kalıyorum, bekleyin.
Burada. Altta bak.
Ben altı açamıyorum.
Aa, bismillah.
Ya bekle Pelin abla.
Ben kulaklığı takmak için.
Pil.
Nerede? Pil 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 ver bana. Pil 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 pil.
Burada.
Heh.
Pili ne yapıyoruz?
Tamam, pil oldu. Şey la, e, feneri çaldı.
Ben laf ya dalarım.
Aferin. <laughs> Niye lap diye daldın?
E başarım aldım. Bu da başarı.
Ay örümcek çıktı.
Aferin.
Ama ya bu örümcek çıkmayı da hiç sevmiyorum. on yedinci kapı.
Para vardı alıyordum.
Nerede?
Beni bekleyin.
Ben aldım. Ya bir dur. Ah, al, al, aldım tamam. Kaç ama? yüz elli beş.
Benim yüz altmış beş.
Vitamin buldum be.
Tamam, sakın içme.
Abi ya paraları aldım yanlışlıkla.
Bu arada Pelin sen maymuncuğu kullandın mı?
on sekizinci kapı.
Hayır. Üç maymuncuk var.
Gelin. Pelin abla.
Neredesin? Geldim.
Nasıl indin o? Ha.
Ne?
Bak böyle.
Tamam tamam. On sekizinci kapıdayız.
Ay sesler çok var. Aa buradan buradan.
Bekleyin abi beni.
Tüm paraları aldım.
Hadi.
iki yüz on beş liram var.
Bir maymuncuk vardı.
Bu arada bunları nasıl çoğaltıyoruz?
Ee, mesela yirminci kapıda öldüm, bu artıyor.
Artıyor mu?
Bunu yapan kişinin
Ya Melisa.
Ne?
ne bu ne?
Ay bismillah pis dedi. Ha bana deme.
Bana demiş.
Bu arada burada pis demesini hiç sevmiyorum.
Ya Melisa.
Ne? Para mı çıktı ki sanki?
Çocuklar hadi gelin bunlardan yiyin, size koydum.
Anne yok.
Buraya koyuyorum, isteyen yiyin.
Işık yanıp söndü.
Işıklar yanıyor.
yirmi üç.
Çok sosyalsiniz. Aferin.
bir.
Buraya koydum.
Tamam.
İsteyen alıp yesin orada.
Ya Melisa.
Ne? E, bir şey olmadı.
İlerle ilerle ilerle.
Öldüm.
İlerleme. İçseydin ya.
Ya. Ya hani bir tane daha canavar vardı.
Aa, evet.
Ya biz onu nereden anlayacağız ama kardeşim ya.
Sen ölmedin ki, sen buradasın.
Öldüm.
Ben öldüm.
Bir tek ben mi ölmedim?
Öleceğim. Kapı açılmıyor.
En baştan yapar. E sen varsın burada.
<gasps> Bütün paralarımız boşa gitti ya.
Aa şimdi oldu. Ama bir şey söyleyeceğim. Harbi ben oradan nereden anlayacağım?
Bu ne? Senin oy, oyun, oyunda bug var.
Hı hı.
Bug var.
Bir, bir getirir misin Memoş ya tabağı?
Evet arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Aa ben. Hadi bay bay arkadaşlar.
Güzel gönderim olmadı.